Ümit abi, Serhat'ın Alex'in kaptanlığı hakkında sözlerine bakar mısın? Katılıyor musun? Bilmiyorum Serhat Akın ne demiş.
Ne dedi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum ki.
Vallahi bilmiyorum. Mehmet Fatih sen yazarsan doğru bir şeyse onu değerlendirelim.
Ha, çok büyük oyuncuydu ama demiş kaptanlık, liderlik vasfı mı yok? Ona benzer bir şey mi?
Bilmiyorum onu vallahi.
Çok iyi niyetliydi. Hani kaptanlık, hani iyi niyet biraz daha sert olmak lazım. Ümit gibi olmak gerekiyor herhalde.
Onu bilmem de geçen Serhat demiş ki Oğuz Çetin demiş beni çağır demiş, kaptanlığı Ümit'e vereceğim müsaade edersen dedi demiş.
Yediniz ha orada adamı.
Yok yok. Yani Oğuz Çetin beni kaptan yapmak için Serhat'tan izin istemiş yani.
Oğuz Çetin'le beraber. He. Var mı öyle bir şey? İzin istemiş.
Serhat'ın dediğine göre var. Ben de Serhat'a çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Senin sayende kaptanlık bandı taktık Serhat'ı yani. Allah razı olsun. 17 yaşından bu yana yapıyorum ama senin sayende yine takmış olduk ya. Yani çok sağ ol Serhat. Allah razı olsun kardeşim benim.
Teşekkür ediyorsun yani.
Sen dua et, benim takım arkadaşımsın.
Şey bir dakika Oğuz'u
Telefonda söylüyorum da burada söylemeyeyim yani. Seviyorum Serhat. Seviyorum. İyi çocuk, güzel çocuk. E ne yapayım diyor abi diyor.
Serhat'ı ben de seviyorum.
Ben diyor bir şey demiyorum ki. Ben hocanın yaptığını söylüyorum. Senlik bir şey yok ki diyor.
Ama böyle bir şey olmayan bir şey niye söylesin?
Tamam vardır yoktur tartışmıyorum.
Belki farklı bir şeydir ha.
Yani demek istiyor ki belki.
Hı.
Kabul etmesem ben kaptandım demek istiyor.
He.
Oynamıyordu ki Serhat o takımda.
Nasıl oynamıyordu?
Yani giriyordu çıkıyordu öyle. Devamlılığı yoktu yani.
He. Oğuz Hoca tek direktör müydü?
Hayır önemli değil bak. Serhat çok büyük oyuncuydu yalnız onu söyleyeyim bak.
Bence de abi. Hani adam Anelka'yla kapışıyordu ya.
Ben de çok beğeniyordum.
Hani
Ben de çok beğeniyordum.
Bak çok büyük oyuncuydu.
Serhat müthiş hırslıydı, inanılmaz.
İnanılmaz yetenekliydi. Tercih hatası yaptı bana göre. Anderlecht falan.
bence çok iyi yaptı abi. Ama orada ya iletişim problemi yaşadı.
Yok be, Fener'den Anderlecht'e gidilmezdi be.
Uyum sorunu. Abi Anderlecht o zaman Anderlecht'ti ama.
Yok.
Hani öyle kötü değildi. Fenerbahçe'nin alt seviyesi değildi.
Ama bak şunu da kutlamak lazım.
Ha, şimdi gidilir.
Bu yaptığı işte de bir başarı hikayesi yazıyor.
Yok abi o zaman gidiyor.
Tek başına önemli işler yapıyor yani.
Tabii tabii ya maşallah. Çok, çok başarılar. Berkay da o da Allah nazardan saklasın onu da.
Ama seni seviyorum.
Yok, ben Serhat'ı niye seviyorum abi? Dik konuşuyor, hiç şeysiz.
Dik.
Tabii tabii.
Neyse onu konuşuyor.
Müthiş bir yorumcu abi. Müthiş bir yorumcu. Allah ben de çok beğeniyorum abi. Yorumlarını.
Ümit'ten daha iyi ya.
Yani seviyorum Serhat'ı. Şöyle fazla benden bahsetme bence Serhat.
Ha.
Seviyorum seni kardeşim. Yani hani ne biliyor musun Serhat?
Oğuz Hoca hoca mıydı o zaman? Yardımcı hoca mıydı?
Demesinler ki birbirlerine düştü demesinler yavrum benim.
Ha ha.
Anladın mı?
O Fenerler birbirine girmeye başladı. İyi.
Evet. Anladın mı? Yani ite köpeğe şey olmayalım.
Takımda da kavga varmış. Takımda da kavga varmış.
Maskara olmayalım, anladın mı?
Tabii.
Takımda da kavga varmış
Ki
Evet abi.
futbolcular.
telefonda biliyorsun konuştuğumuz zaman daha farklı bir şekilde anlatıyorum bunu sana.
Yorumcuları kavga ediyormuş.
Ekran görüntüler aradığımız zaman.
Ümit'ciğim buradan konuşuyor ya. Ne güzel bak, ne güzel oluyor.
Onun için hiç gerek yok.
Oynamıyor.
Güzel bir yoldasın. Devam et, yoldan çıkma.